Diyarbakır'da Dicle Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kamuran Eronat bizi misafir etti. Çok keyifli ve renkli bir odasında şükranlarımızı ifade ediyoruz. Diyarbakır'ı Dicle Üniversitesi'nin gözüyle konuş göreceğiz. Önce bir hocamıza merhaba diyelim. Nasılsınız efendim? Merhaba.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hoş geldiniz.
Çok hürmet ederim.
Ümit ederim sizler de iyisiniz.
Var olun. Efendim izninizle zamanınızda pek belki yoktur. Hemen girmek isterim. Ee, Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi bölgenin tamamına hitap eden bir evet. konsepte. Evet. Zaman zaman yeterli olup olmadığına dair bilgiler alıyoruz. Ee, bunun biraz daha genişletilmesiyle alakalı var mı bir proje?
Şimdi üniversite hastanemiz e, bizim e, fakülte dediğimiz üniversitenin adıyla özdeşleşen bir e, fakültemiz var. Ve bu fakültemiz geçenlerde açıklanan veri neticesinde elli üniversite hastanesi içerisinde on üçüncü sıradadır.
Türkiye genelinde.
Türkiye genelinde. Son derece başarılı hizmetleri olan, öğretim üyesi kadrosu çok zengin e, efendim olan bir e, üniversitemiz söz konusudur. E, teçhizat, araç gereç donanımı noktasında da oldukça iyi bir yerdeyiz. Fakat hastanemiz e, yaşını tamamladı, doldurdu. E, o zamanlar şehrimizin nüfusu yüz bin iken şimdi iki milyon yüz bin. E, o zaman efendim e, ilimizdeki araç sayısının ne olduğunu e, söylememize gerek yok. Şimdi malumunuz e, ortadadır. Dolayısıyla biz göreve gelir gelmez bunu bir e, sorumluluk bilinciyle hareket ettik ve ben bir sosyal bilimci olarak e, hastanemizin adıyla özdeşleşen üniversitemize bir hastane kazandırmak amacıyla kollarımızı sıvadık. Devlet büyüklerimizden randevu aldık. Onlarla efendim görüştük. Bizlere çok olumlu yaklaştılar. Bu vesileyle de teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. altı yüz yataklı bir hastanenin oluruyla döndük. Dolayısıyla bu bizi çok mutlu etti. Çünkü hastanemizin ilk kurulduğu zamanlarda Diyarbakır halkı bu sevincini pankartlarla sokaklara asmışlardı. Bu sevinci tekrar yaşatmak adına çok mutlu olduk. Bayramdan önce tekrar ziyaretimizi genişlettik, yeniledik ve hastanemizin doksan bin metrekare olan e, efendim e, arazisini e, biz yüz beş artı on beş bin metrekareye de çıkarttık. yüz beş bin kesinleşti. E, Dolayısıyla önümüzdeki günlerde bu nokta itibariyle proje aşamasına, ondan sonra da yapı aşamasına geçme endişesi ve arzusu içerisindeyiz. Amacımız artık bizim e, koğuş sistemine sahip olan odalardan Yani altı kişilik, üç kişilik odalardan müstakil odalı, e, günümüzün e, şartlarına e, hitap eden bir hastaneyi halkımıza e, sunmaktır. E, çünkü e, Diyarbakır, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin lokomotifidir. E, çok önemli bir merkezdir. E, Türkiye'de yurt dışından birçok ilden, batıdaki illerden üniversitemize, hastanesine büyük bir teveccüh söz konusudur. Bu da bizim için oldukça e, itibarlı bir durumdur. E, yakın zamanda belki Orta Doğu'dan da e, biz hasta kabullerini gerçekleştireceğiz. Özellikle e, organ nakli konusunda e, birçok branşta efendim hastanemiz e, oldukça yetenekli hocalara sahiptir. Bu da en büyük gurur vesilemizdir bizim.
Çok güzel bir müjdeydi bu efendim.
Evet efendim.
İkinci bir müjdeyi duymuştuk biz Turizm Yüksekokulu diye. Onun durumunu da öğrenmek isterim izninizle.
Şimdi biz göreve gelir gelmez e, YÖK Başkanımız ve otuz altı rektör üniversitemizi ziyaret etti. Bu bize olan bir e, teveccühü ve güvenin göstergesi olarak biz bunu gördük. Bizi mutlu etti. Bu değerli bilim insanlarını üniversitemizde ağırladık ve e, problemlerimizi YÖK Başkanımızla yakından görüşme, anlatma imkanımız oldu. O görüşme anında bizim e, Yabancı Diller ve Turizm Fakültesi gereksinimimiz dile getirildi ve geçenlerde bu onaylandı. Bu bizim ilimiz için çok güzel bir hamledir. Çünkü Diyarbakır efendim turizmde e, Süper Lig'de olan bir ildir. Ve Diyarbakır, bu benim e, görüşüm, sanırım bu görüşüm genel bir görüşü de kapsar. İstanbul tarihi Yarımada'dan sonra Suriçi ikinci gelen bir e, cazibe merkezidir turizm açısından. Potansiyelimiz çok yüksektir. Gastronomide de biz Süper Lig'de olan bir iliz. E, dolayısıyla bu bizim atıl kalmış e, efendim e, turizm e, enerjimizi, potansiyelimizi artık üst seviyelere çıkartmak için iyi bir hamledir ve buna Dicle Üniversitesi e, açılması kabul edilen bu fakültenin fonksiyonel hale gelmesiyle çok önemli bir efendim e, eşiği atlamış olacağız.
Eşiği atlamış olduk.
Evet.
Dicle Üniversitesi ulusal ve uluslararası organizasyonlara ev sahipliği yapmaya devam edecek mi?
Evet, Dicle Üniversitemiz, ilimiz bir cazibe merkezi olarak görülmekte. Birçok üniversitemiz bizimle temas etmekte ve çalışmalarda, projelerde paydaş olmak arzusunu dile getirmekte. Bu da bizi mutlu etmektedir. Ve bizim bu çalışmalarımız, Bu ortak paydaşı olduğumuz e, sempozyumlar, kongreler ilimize de bir hareket getirmektedir. Çünkü şunu ifade edebilirim ki Eylül, Ekim, Kasım aylarında e, üç binin üzerinde e, bir efendim bilim insanını kapsayacak birçok e, toplantı ilimizde e, olacak. E, o yüzden bazen otel bulmakta da zorlanacağımızı düşünüyorum. E, bu tür sıkıntılar güzel sıkıntılardır. Yani e, en azından e, varsın biz bu sıkıntılarla <laughs> boğuşalım. E, bu da bizim tabii ki e, vizyonda olmamızı, buradaki bilim ışığının öğrencilerimize yansıdığını e, ve bizlere e, bu noktada katkı sunduğunu ifade edebilirim. Bu arada e, bazı bilim insanlarımızın, öğretim üyelerimizin dünya çapında e, başarılara imza attığına e, kendi dönemimde de e, tanık oldum. Amacımız üniversitemizi bulunduğu yerden daha yükseklere çıkartmak. Çünkü biz kadim bir üniversiteyiz. Türkiye'de kurulan altıncı bir üniversiteyiz. elli efendim iki yıllık bir geçmişimiz söz konusudur. Dolayısıyla artık bir sıçrama yapmamız gerektiğine inanıyorum. Öğrencilerimizle, çalışanlarımızla, öğretim üyelerimizle, halkımızla beraber üniversitemizi layık olduğu yere taşımaya kararlıyız.
Bol bol ödül bekliyoruz bu vesileyle.
Evet, bu e, tabii hocalarımızın aldığı ödüller, e, biz onlara da e, onların e, bu çalışmalarını taltiflendirecek düşüncelerimiz söz konusu. Bunlar da geliyor. E, onların başarısı bizim gururumuzdur. E, bu nokta itibariyle e, yani her fakültemizde aynı zamanda akredite olma noktasında çok olumlu gelişmeler söz konusu oluyor. Bu da bizim başarı ivmemizi yükselten, e, üniversitemizin prestijini artıran e, devinimlerdir ve bunlar artarak devam edecektir.
Kıymetli hocam, bir sürü müjde aldık sizden bugün, en azından iki. İlçeler bazında da alabileceğimiz müjdeler var mıdır Dicle Üniversitesi'nin çalışmalar açısından?
Şimdi tabii ki bunlar ihmal edilmiş özelliklerdir. Biz ilçe kaymakamlarımızı ziyaret ettiğimizde, onlar bize geldiğinde bu durumları ifade etmek istiyoruz. Çünkü orada da bizim e, halkımız, e, öğrencilerimiz söz konusu. Ve ben göreve başladığımda e, YÖK'te projeniz nedir diye bana sorduklarında benim projem insan dedim. İnsana temas etmek istiyorum. Dolayısıyla ilçelerimizin konjonktürel yapısına uygun olarak biz meslek yüksek okullarımızı açacağız. Olmayan bölümleri güçlendireceğiz. Altyapı üzerinde e, temaslarımız söz konusudur.
İlgili kaymakamlarımız bizlere yardımcı olma sözü verdiler. Organize sanayi ile iletişim halindeyiz. Ticaret odasıyla biz yine iletişim halindeyiz. Çermik, Kulp, efendim, Ergani, aklıma gelen
Silvan'ı bekliyorum da gelmedi bir türlü.
<laughs> evet, o tabii Silvan en büyük ilçelerimiz. Biz bunlara zaten gideceğiz. Giden rektör yardımcılarımız var. Somut gelişmeleri yakın zamanda sizlerle paylaşmak isteyeceğim.
Umut ediyoruz.
Evet.
Kıymetli hocam, öğrencilere yönelik çalışmalarınız ne durumda acaba?
Evet, bizim zaten e, burada varlık sebebimiz öğrencilerdir. Öğrenci varsa bizim anlamımız e, söz konusu olur. Bizim öğrencilerimize mesela e, yakın zamanda Eti Bakır e, Holding'le e, biz bir sözleşme imzaladık ve bize bir öğrenci merkezi yapacaklarını taahhüt ettiler. E, ve bu bizi çok mutlu etti. Yani özellikle Ziya Gökalp Eğitim Fakültemizin e, lokasyonu içerisindeki bir bölgede yapılacak olan bu e, dinlenme, okuma e, ve e, efendim e, yani e, ders çalışma, sohbet etme noktasında e, Hukuk Fakültesi, İktisat, Ziya Gökalp Eğitim Fakültesi, Meslek Yüksekokulu, Veteriner Fakültesi ve Ziraat Fakültesi'nin bulunduğu yere yakın bir öğrenci merkezi e, e, anlaşmasını yaptık.
Ders çalışma belki
Bu çok güzel. Bir de öğrencilerimize e, beş yemeğe bir yemek bedava kampanyasını ilgili biz firmayla anlaşma yaptık. Askıda yemek sistemini getirdik. Öğrencilerimizin o an yemek parası yoksa eli boş dönmeyecekler. İlgili yerlerden bu sistemden yemeklerini yiyecekler. Biz bunları hep öğrencilerimizi için e, seferber ettik. E, daha güzel unsurlarla da karşılaşacağız. Spor faaliyetlerini artırmaları yönünde bu yöndeki e, tesislerimizi yeniliyoruz, elden geçiriyoruz. Onların e, yine e, yürüyüş lokasyonlarını e, revize etme noktasında çabalarımız e, söz konusudur. E, buna benzer e, şeyler e, efendim göreceğiz.
göreceğiz önümüzdeki süreçte.
Bu e, hissedilir bir noktaya gelecek. Evet.
Çok geniş bir arazi. Tümünü kullanabiliyor musunuz efendim?
Şimdi bizim arazisini bizlere bağışlayan e, efendim hemşerilerimize biz buradan minnettar duygularımızı tekrar iletmek istiyoruz. E, Türkiye'de ikinci büyük araziye sahip olduğumuz ifade ediliyor. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden sonra Dicle Üniversitesi geliyor. Tabii bu araziyi zaman zaman kontrolde sıkıntılar da yaşanıyor ama biz kararlıyız.
Bir tek çakıl taşını kimseye vermek, kaptırmak istemiyoruz. Çünkü e, zamanında bu arazilerin biraz hor kullanıldığı düşüncesine sahibiz. Bundan sonra e, ülkemiz gelişiyor, şehrimiz gelişiyor ve biz bu e, belki e, arazileri bize yeterli gelmeyeceği zamanlar söz konusu olacak. O yüzden e, artık bu noktada e, arazi ihlallerine yönelik e, kapılarımız kapalıdır. Bunu vurgulamak istiyorum. En güzel şekilde değerlendirilmesi, üniversitemize efendim gelir getirecek, e, devamlı, sürekli gelir getirecek e, çalışmaları da e, zaman zaman e, düşünüyoruz. İlgili fakültelerin kurulması noktasında arazilerimizi geziyoruz. Hastanemizin yapılması için arkadaşlarımla beraber araçlarımıza atlayıp ilgili lokasyonu tespit etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bunlar yapacağımız hizmetler yıllar sonra sevabıyla, efendim günahıyla ortaya çıkacağı için dikkatli davranmak istiyoruz. Evet.
Çoğunlukla inşallah sevabıyla çıkar.
Amin.
Edebiyat dünyasıyla da haşir neşir olduğunuzu yakinen biliyorum.
Evet.
Bunu isterseniz çok fazla zamanınızı almadan bir cümleyle en azından toparlamış olalım.
Şöyle söyleyelim, ben memleketime e, sahip olduğum branş itibariyle e, vefa borcumu e, kısmen ödedim diyebilirim. E, ben e, yeni Türk Edebiyatı sahasında uzman bir hocayım ve e, Ziya Gökalp, Cahit Sıtkı Tarancı, Süleyman Nazif, Ahmet Arif, Sezai Karakoç gibi dünya çapında sanatçılarımızı çalışmış biriyim. Bu konuyla ilgili kendimi oldukça yeterli bulan bir kişiyim. Ve bugün Cahit Sıtkı Tarancı Müzesi'ne giderseniz kendimden izleri, benden izleri bulabilirsiniz. Oraya fahri danışmanlık yaptım. yetmiş seksen yıllık dergilerim orada sergileniyor. Kitabım orada yine sergileniyor. Cahit Sıtkı'nın tanıtımına çok önem verdim. Hatta bu değerlerimizi kongre merkezinde e, atıl bir vaziyette olan e, salonlara da verdik. Yani mesela A salonunu Cahit Sıtkı Tarancı salonu, B salonunu Ziya Gökalp salonu, E salonunu Ahmet Arif salonu, Celal Güzelses salonu, Orhan Asena salonları olarak e, isimlerini verdik. E, dolayısıyla bu e, Diyarbakır'ımızın, ülkemizin değerlerini bu güzel eserler olduğu müddetçe yaşatmaya devam edeceğiz. Bu konuda mutlu oldum. E, ben e, bir turizm elçisi olarak da bu değerlerimizi Türkiye'nin gündemine getirmeye ve hatırlatmaya çalışacağım bu konuyla ilgili.
Çok çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz son bir şey varsa efendim.
Ben nezaketinize ve ilginize teşekkür ediyorum. Sizin vasıtanızla E, Diyarbakır halkına saygılarımı iletmek istiyorum. Teşekkürlerimle efendim.
Dicle Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kamuran Eronat bizi misafir etti. Teşekkür ederiz.